Tasarım dünyasından herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugünkü üçüncü videomda crop kazağımızın bu yaka kısmını birleştirip yan kısımlarından dikmeyi nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. E, bu her bir parçayı e, ilmeklerini kesmeden bu şekilde kırmızı ipliklere takılı olarak bırakmıştım. Bütün her bir parçayı. Bunları nasıl birleştirdiğimi göstermek istiyorum. dört numaralı bu şekilde misinalı şiş kullanıyorum. Çünkü yuvarlak olarak dikişsiz bir şekilde ilerleyeceğimiz için e, misinalı şiş e, bunun için en uygun olanı. Ben dört numara kullanıyorum. Biraz yaka kısmının e, geniş olmasını istemiyorum. Ama siz isterseniz beş numaralı misina da kullanabilirsiniz. İlk öncelikle e, bu ön kısmını misinalı şişime geçirdim. İpliklerinden çıkartıp e, buradaki ilmeklerimin hepsini bakın buraya geçirdim. Daha sonra kol kısmını, kol kısmını yaparken de buradaki dört tane kestiğim yeri ön tarafa gelecek şekilde, bu ön kısım burası, bu ön tarafa gelecek şekilde birleştirmemi yapıyorum. Daha sonra arka sırayı arka kısmı geçirdim misinalı şişime. Sonra da diğer e, kalan kol kısmını, yine kol kısmının da dört numarası, bakın dört tane kestiğim yer e, buradaki ön kısma gelecek kalan gelen kısmı. Şimdi bunların hepsini birleştiriyorum. Birleştirme işlemini yaparken buradaki lastik kısımlarını nasıl yapmışsam yine aynı şekilde yaka kısmını da yapıyorum. Hemen ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi yine bu ilmeğimin geçtiği yerin içinden batarak alıyorum. Tekrar bir ilmek ördüm. Düz kısmını yaparken ilmeğimin geçtiği yerden geçiyorum. Bir düz, bir ters. Tersleri normal örüyorum fakat düzleri örerken bu alttaki ilmeğimizin içinden geçirerek örüyorum. Ters, düz. Birleştirmelerimi yaparken ters de bittim. Hemen buradan düz de devam ediyorum. Tabii ilk ilmek olduğu için normal e, düz örgü olarak aldım. Ters, yine iç kısmından alarak örüyorum. E, bu şekilde ne kadar lastik yapmak istiyorsanız, yani bu yaka kısmının e, enini ne kadar yapmak istiyorsanız aynı şekilde yaparak devam ediyoruz.
Yaka kısmını ördüm. Şöyle de göstereyim. Misinalı şişle ördüğümüz için burada dikiş izimiz olmayacak. E, misinalı şişle örerken bu kısım çok uzun olduğu için hemen şöyle aradan çıkartıyorum bir miktar. Şu şekilde. Ve ondan sonra örgüye devam ediyorum. O zaman biraz daha işimiz kolay olmuş oluyor. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Başlangıç yerine geldim. Başlangıç yerini işaretlemiştim burada. Hemen kesme işlemini yapıyorum. İki tanesini bakın tersten kesiyorum. Tekrar diğerinin içerisine kattım ve tekrar kesiyorum. İkişer ikişer kesiyoruz. Çok bol ya da çok sıkı yapmamaya özen gösterelim. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar soldaki şişime takıyorum ve tekrar kesiyorum. Bu şekilde kesme işlemine devam ediyoruz. Yaka kısmını bitirdik. Şimdi burada ipimi biraz uzunca kestim ve şöyle kalın uçlu bir iğne ile hemen şöyle aradan içinden geçerek, isterseniz burada ipi koparıp tekrar iple bağlayabilirsiniz şu kısımdan. O kısma geliyorum. Düz olan kısımdan hemen ikisini de şunu da çıkartalım. Orta yerinden çıktım. Şimdi bir, bir tarafından alıyorum. Ön tarafından, bir diğer tarafından. İki ucunu da bu şekilde birleştiriyorum.
Şu kısmının düz olması için hemen yanındaki yerden geçiriyorum. Sonra da diğer tarafın hemen uç kısmından. Bu şekilde dikme işlemimi yapıyorum. Kazağımızın birleştirmelerini yaparken ilk öncelikle şu kısımlarını kol altına kadar birleştirelim. Her iki tarafını da hem ön tarafı hem arka tarafını birleştirdikten sonra şu yanlardaki kısımları kalsın. Bunun için de kazağımızı ters çevirelim. Bu kısımlarını diktikten sonra, ön kısımdan diktikten sonra şimdi arka kısmından birleştirmelerini yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Ön ve arka kısmı üst üste koyuyoruz. Buna dikkat edelim, yoksa koluyla bedeni birleştirme durumu da olabilir yanlışlıkla. Ee, arka ve ön kısmı yan yana koyduk. Daha sonra kol kısımlarını da şu şekilde birleştiriyoruz. Buradan başlıyoruz. Buradan dikmeye başlıyoruz. Dikiyoruz. Geldikten sonra kol altına, buradan tekrar ilerlemeye devam ediyoruz. Ben bir tarafını birleştirdim. Buradan geldim. Kol kısmından geldim birleştirerek ters tarafından birleştiriyoruz. Kol altına geldim. Oradan devam ederek bu tarafa doğru geldim. Şimdi aynı şekilde birleştirmemi devam ediyorum. Kol kısmından geldim. Şimdi buraya kadar geldik. Kol kısmının altından buraya kadar geldik. Birleştirmelerimizi yaparken ipimiz belli bir müddet sonra bitebilir. Hemen buradan ipimizi bağlıyorum. Her iki ucunu da birleştiriyorum. Arkadan böyle normal dikiş diker gibi dikiyorum. Bu sefer arkadan bakın iğnemi geçirip ön tarafa doğru dikiyorum. Dikimimiz bu şekilde olacak. İki ucunu birleştiriyorum. Hemen birleştirdiğim yerin altından dikiyorum. Özellikle şu iki tarafı birleştirdim ki hani ikisinin de aynı gelmesi lazım. İsterseniz ara ara böyle birleştirmelerinizi yapıp öyle de birleştirme yapabilirsiniz.
Kazağımız bitti. Burası arka tarafı. Gayet güzel, hoş bir kazak oldu. Ee, üzerinden hafif ütüyle buhar vererek ütülerseniz çok az, e, çok üzerine değdirmeden çok daha güzel olacaktır. Burası arka tarafı. Bakın çok fazla uzun olmayan bir kazağımız var. Burası da ön tarafı. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.